Yarın Kayseri'ye Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan mitinge geliyor. Cumhurbaşkanı'nın e, unvanını kullanmıyorum çünkü parti çalışmasına gelir. O yüzden A K P Genel Başkanı olarak ifade ediyorum. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde burada devlete ait olan kamuya ait fabrikalar dahil olmak üzere, özel fabrikalar olmak üzere işçiler üzerinde büyük baskılar uygulanmakta. İşçilere yarın mitinge katılmaları konusunda mesajlar gönderilmekte ve yarın otobüslerle işçiler meydana taşınacak ve daha ilginci işçiler oradan başka yerlere gitmesin, e, deyim yerindeyse kaçmasınlar diye tekrar fabrikaya alıp götürüp orada kart bastıracaklar. Biz de yarın arkadaşlarımızla bu belirlenen birçok fabrikada arkadaşlarımız giderek zaten bunları görüntü olarak da tespit edeceğiz. Biz burada mülki amirler dahil olmak üzere uyarıda bulunuyoruz. İşçiler üzerinde yapılan baskılara bir an önce müdahale edilsin. İnsanların gelip gelmeme konusundaki özgürlüklerine müdahale edilerek zoraki bir kalabalık oluşturulma çabasından bir an önce vazgeçsinler. Gerekirse biz bu konuda bu baskı uygulayan özel mülk, e, fabrikalar ve devlet e, kamu fabrikaları olmak üzere de şikayetlerde bulunacağız.